Milletler mücadelesinin acımasız rekabetinde Türk milleti ortak paydasında buluşmalı, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimseyi yabana atmadan, geçmişin muzaffer hatıralarını geleceğin ufkuyla eklemleştirmeliyiz. Bunu yapacak irade, inanç ve itibar Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nda mevcuttur. Katılaşmış önyargıları, zembereğinden boşalmış kısır çekişmeleri bir kenara bırakmalıyız. Vatan ve millet sevdasıyla hareket edebilme ferasetini derhal gösterebilmeliyiz. Türkiye hepimizindir, hepimizin ortak vatanıdır. Farklı başkentlerin sunduğu kurtuluş reçetelerinin Türk milletini bir adım ileriye götürmeyeceği açıktır. Tek çare dünyaya Türkiye merkezli bakmakla, küresel ilişki ağlarını Türkçe okumakla mümkündür. Böyle bir siyaset anlayışı yalnızca Türkiye'yi değil, soydaşlarımızı, din kardeşlerimizi ve yardım eli gözleyen ya mazlum milletleri de kurtaracak yeni bir hamle üstünlüğünü kazandıracak tıpkı bir bayrak gibi yükselecektir. Bilinmelidir ki ülke için var olduk, bir ülkeye yar olduk. Unutulmasın ki ülkeye sevdalandık, ülkeye yemin ettik. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin meşakkatle elde ettiği bir değer olan demokrasiye gönülden bağlıdır. Milliyetçi Hareket Partisi, insanın insan olması sıfatından kaynaklanan temel hak ve hürriyetlere saygı duymaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi, herkes için bağlayıcı olan adaleti, düzeni, barışı ve hürriyeti birlikte tesis etmeyi hedefleyen hukukun üstünlüğüne inanmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi, vatandaşlarımızın inançlarını yok saymadan, bir arada kardeşçe yaşamasının güvencesi olan din ve vicdan hürriyetini savunmaktadır. Bunlar bizlere demokrasinin getirdiği nimet ve yükümlülüklerdir. Ve milli kültürümüzde kökleri vardır. Hiçbir şüphem yok ki geleceğin süper gücü Türkiye'dir. İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yıl dönümü olan iki bin elli üçte bu ideal gerçekleşecektir. İstiklalin ve istikbalin güvencesi Cumhur İttifakı'dır ve varlığını kararlılıkla devam ettirecektir.
Tarihte büyük devletler kurmuş ve bu potansiyeli defalarca göstermiş olan Türk milletinin bugün her evde, her ocakta, her ailede, her ana yüreğinde yaşattığı medeniyet kudreti, onu saklı durduğu yerden çıkaracak samimiyeti, marifeti ve cesareti beklemektedir. Beklenen o samimiyet, o marifet, o cesaret şükürler olsun ki Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nda tecessüm ve tecelli etmiştir. Gelen Türk asrıdır. Türkiye ve Türk milleti iki bin yetmiş birde cihan ve uzay hakimiyeti mefkuresini Allah'ın izniyle başaracaktır. Zafer sabredenlerin ve inananlarındır. Her zaman ifade ettiğim gibi gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Türk milliyetçileri milli görev ve sorumlulukların idraki içinde emaneti kırıp dökmeden, günlük hesaplar içinde çarçur etmeden, yarınlara ulaştıracak siyasi akla ve şuura sahip olduklarını fedakarlıklarıyla yine gösterecekler, yine ispat edeceklerdir. Değerli milletvekillerim, son bir aylık zaman diliminde geçtiğimiz ikinci demokratik etap otuz bir Mart mahalli idareler seçimleridir. Türk milleti hükmünü vermiştir. Önümüzdeki beş yılın yerel yöneticileri seçilmiştir. Geldiğimiz bu aşamada Milliyetçi Hareket Partisi'nin otuz bir Mart seçimleriyle ilgili görüş ve değerlendirmeleri üç madde halinde şunlardan müteşekkildir. bir. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihlerinde yapılan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinden yaklaşık on ay sonra milletimiz bu defada yerel seçimler için sandık başına gitmiştir. Yeni yüzyılın ilk seçimi tamamlanmış, seçimsiz geçecek dört yılın önü açılmıştır. Milletimizin hür iradesiyle verdiği demokratik karara saygılıyız. Seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize ve siyasi partilere hayırlı olması da temennimizdir. Yerel seçimlerin doğasıyla genel seçimlerin doğası elbette farklıdır. İkisini de birbirine karıştırmak fahiş bir yanlıştır. Yerel seçimlerde özne ve öncelik adaylar olduğu halde genel seçimlerde partilerdir. Bununla mündeviç ülkenin ve uluslararası ilişkilerin bütününü kapsayacak program ve projelerdir. otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra el değiştiren, birisinin çıkıp diğerinin indiği bir iktidar yapısı yoktur.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra rota değiştiren, hedeflerinden sapan, iddialarından cayan, yerinde sayan bir Türkiye yoktur. Olması da mevzu konusu değildir. Yerel iktidar olduk diyenler hayal alemindedir. Türkiye'de iktidar tektir ve o da Cumhurbaşkanlığı kabinesidir. Fazladan üç beş belediye başkanlığı kazanmakla yerel iktidar tantanası koparanların siyasetin nesnel gerçeklerine, milletin irade kühnüne vakıf olmadıkları ayan beyan ortadadır. Kendi partilerinde disiplini tesis edemeyenlerin, birlik ve beraberlik vasatını kaybedenlerin, üstelik hiçbir projeleri olmayanların hasbelkader konjektürel sebeplerle ulaştıkları sonuçlara güvenip zafer nutukları atmaları sadece mizahi bir yanılgıdır. Şımarıklığın alemi hiç yoktur. Çünkü bugün şımaranların yarın milletten şamarı yemeleri mukadderdir. İki, otuz bir Mart seçimlerine katılım oranı diğer seçimlerle mukayese edildiğinde çarpıtıcı şekilde düşüktür. Nitekim otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinde yüzde seksen dört nokta bir olan katılım oranı otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yüzde yetmiş sekiz nokta on bire inmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.